Ee, arkadaşlar bizim Jet'e win aldırmıyoruz, şimdiden uyarayım. Ee, yok ben win almak istiyorum diyor diyen varsa do doşlasın. Anasını kim konuşamıyorum.
Özelden ses gelen mesajı hazırla.
Arkadaşlar ben uyarıyorum. Jet evi arkadaşımıza win aldırmayacağım. Doşlamak istemem, win almak istiyorum diyen varsa doşlasın, bak tekrar uyarıyorum. Sonra yok biz kardeşim biz yapmadık biz etmedik demeyin bana. Bak güzelce uyarıyorum ben insanca. Jet arkadaşımıza ben win aldırmayacağım. Yok ben yok bilmem ne, yok biz de varız. Yok o yok sadece demeyin bana sonra.
Ладно.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum.
Ротик прикрой.
Gidiyorum.